Selam arkadaşlar. Bugün evimizde, evimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda evimizi dolduracağız. Ha. Ben su yukarıdaki cam ama görmemişsin. Ben buraya cam koydum zannettim. Neyse ben aşağı iniyorum. Baba aşağı yaptığımı söyleyeyim mi?
Hı hı.
O da çok dayanan kalacaksın. Ben de aşağı yapmaya karar verdim. Ama mumya.
Mumya mı geldi?
Bu ne be?
O zombi. Bazen üç dişi mızrak taşı.
Oo, bak baba.
Bir tanesi mumya, bir tanesi zombi, bir tanesi de cadıymış. Cadı geldi bak bir de.
Evet. İskelet.
İskelet.
Aa. İskelet. Aa.
Oo.
Aa bak bu kafayı hatırladım ben.
Evet.
Bizim maskede de vardı.
Ben sana bırakayım mı ekranı?
Yok. Bu sonuncu zaten. Aa! Buradan çık. Baba sahası canavar kaynıyor.
<laughs>
İstersen inip bir bak.
Bakayım. Ah, deliği göremiyorum. Burayı bir genişleteyim ya şurayı.
O zaman dur en aşağı kadar in. Ben de ötekileri halledeyim.
Örümcek de mi varmış?
Evet. Nasıl?
Harbiden burayı biraz genişletelim ya.
Ben dedim. Ben dedim bu kadar dayalan olur diye. Ben dedim. Yani. Anladın mı? O yüzden üst kata yapmadım. Aman örümcek buraya çıkmış be. Sen nasıl çıktın oraya? No, no. Bunu öldüreceğim çünkü buraya çıkmış. En sondakiydi. Öldüreyim şunu.
Başıboş. <laughs> Başıboş.
Tamam baba, yatağa kap koyayım mı?
Genişledi bayağı. Ben şuraya bir tane bir köşeye şöyle parıltı taşı koyacağım.
Hatta dur.
Çıkın bir. Hı.
Hatta yok şöyle.
Şunların hepsini bir boşaltayım. Hepsini bir şöyle sileyim ben. Gece görüşünü tabii ki silmeyeceğim.
Evet.
Suya kaplayanları sileyim deniz suyu. Su bloklar kalsın ama. Tamam. Ben sileceklerimi sildim baba.
Tamam.
Nasıl baba? Asya uzun zamandır bakmıyor. Aa, sen burayı bayağı bir toparlamışsın ha.
Büyüttüm biraz.
Aa güzel. Ben buraya başka şeyler de yapayım o zaman.
Tamam.
Burası biraz daha... Sen büyüdüğün zaman de şuradan yumurtalara bakabilirim. Değil mi?
Olur.
Yok ya. Bu da bir yerlerdeydi sanırım. Burada mı? Burada değil acaba. Hayır ya. Yumurtalar nerede be? Ah, en sonda varmış ya. Şimdi şunları alayım, kolay olacak. Yok olarak bunlar. Aa bak baba, demin görmüştüm ya. Aa, kuş geldi. Oo inek. Aa mantı ineği. Aa tavuk. Baba bu nasıl yine dayı olmaya başladı?
Genişletiyorum ben.
Uuu. Buraya yağlı bir bölüm yapabilirim aslında. Değil mi?
Hı hı.
Aman ya. Burayı yaptım hemen giydiler baba. Su cadının tipine bakmadım. Burnu usulmuş. Baba hadi kasınca çalış.
Şu yerlere de ışık koyalım da çok karanlık olmasın.
Şimdi ben yine yumurtalar arıyorum.
Tamam.
Enderman gelsin mi?
Olur, fark etmez.
Ne? Ama Enderman ısınlandı be.
Aa, baba boyu yetmiyor. Biraz da bulalım. Boyunu yükselt ha.
Tamam.
Enderman'e yetmiyor sonra. Enderman ölecek diye ısınlanıyor direkt.
Çok aşırı yüksek yaparsak da bu sefer üst katı deleriz diye korkuyorum.
Yok, sadece bir kat der tavanı. Çok daha delik deşik yapma. Bak böyle kas normal. Enderman'e bir bakayım. Bak baba, Enderman'i yaptım.
Tamam.
Bu kurbağa beslemiyor mu be? Kurbağa. Ası boz. Şimdi. Ya ben buraya üst kata yatak yapmaya gidiyorum. Sen buraları denizdetirken ben de bir gideyim. Bir suda sıkışmayayım ya. Ben buralara yatağa kapı koyuyorum. Ya da koymayayım. Bunları buraya yatak mı koyayım? Yatak koyacağım. Hı. Aslında kitapların önüne koymayayım da. Şuraya koyalım. Şu an gece baba uyuyacağım.
Ne?
Ya sen de uyusana baba.
Yatak yapayım o zaman ben de.
Baba kalkma tuşunu hatırlıyorum.
Yatak nereden yapılıyor?
Ee, en sonda.
Burada mı?
Evet. Hayır, yukarıda.
Ha, şunlar mı?
Evet bu. Yukarı çık.
Burada da yaparım yatak bir tane.
Yok yok. Burası havalanın yeri be.
Yukarıya nasıl geçeceğim? Neredeydi yukarı çıkış? Başka bir çıkış daha yapayım mı?
Yok. Bak orada. Ya ileri gitsene.
Şuraya bir yatak yapayım o zaman.
Kitapların önüne yapma.
Nereye?
Benim yatağımın yanına yap.
Şuraya yap.
Hayır.
Kapının oraya.
Hayır, yatağımın oraya.
Yanına mı?
Hı hı. Onun önüne yapacağım. Onların önüne.
Şuraya.
Ya babacığım verir misin bir? Öyle değil. Bak buraya koyacaksın.
Hı, tamam, teşekkür ederim.
Ay. Mor, mor olan, mor olan benim, açık pembe olan senin.
Yatayım mı? Tamam, ben uyuyorum.
Aa, mor benim de.
Şafak vaktinin geçmesi için. Bu yatak dolu diyorsan ötekine yat istersen.
Ya kalkar mısın oradan L ikiyle?
Şey ya- yandakine geç istersen.
Hayır, ben oraya geçeceğim. Sen yanındakine geç.
Tamam.
Hangisi bu mu?
Tamam.
Ben niye yatamıyorum? Elimde yatak var diye mi acaba?
Ha dur.
Ay uyumuştum ya.
Tamam, sen de uyudun. İkimiz de uyuduk.
Good morning.
Good morning.
Ben iyiyim ya. Ay o atladım yanlışlıkla ya. Akşam olsun tekrar atlarım.
Tamam. Kapatalım mı videoyu?
Olur. Arkadaşlar hoşçakalın ve bye bye.
Bye bye.
Bir sonraki videoda buradan devam edeceğiz.